Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Babul atfi. <clears throat> Tevabi'lerden atıf konusuna geldik. Atıf sözlükte meyletmek, yönelmek anlamına geliyor. Ve atıf iki kısma ayrılıyor. Atfu beyan, bir de atfun bil hurufi. Yani diğer bir ismi atfun nesak diyoruz. Harflerle yapılan atıf. Mesela ca'e zeydun ve amrun. Bu tarz olan atıf var. Bir de atfu beyan var. Ca'e zeydun ehuke. Oradaki ehuke mesela atfu beyandır. Yani meylettiriyorsun ama ala cihetil beyani, ala sebilil beyani, yani açıklama cihetiyle. <clears throat> Tabi metinde sadece atfun bil hurufiden bahsedecek. Şerhte ise atfu beyana da değinmiş olacak. Kale ve huruful atfi aşaratun. Atıf harfleri toplamda 10 tanedir. Ve hiye bunlar el vavu, birincisi vav harfi, vel fa'u ikincisi fa harfi, ve thumme üçüncüsü de thummedir, ve ev dördüncüsü de ev, ve em beşincisi de emdir, ve imme altıncısı da immedir, ve bel yedincisi de bel, ve la sekizincisi de la'dır, ve lakin dokuzuncusu da lakindir, ve hatta onuncusu da hattadır. Ama bu hatta fi ba'dil mevadi'i. Bazı yani bir kısım mevadi yerlerde, bazı yerlerde harfi atıftır. Niye bazı yerlerde dedi? Çünkü hatta bazen harfi cer de olabiliyor, bazen hatta iptidaiye de olabiliyor. İşte hatta harfi cer ve iptidaiye de olabildiği için harfi atıf olması bazı yerlerdedir. Ondan dolayı burada fi ba'dil mevadi'i dedi, bazı yerlerde hatta harfi atıftır. Evet, <clears throat> şerha geçiyoruz. Ve ekulu lil atfi ma'nayani. Atfın iki anlamı vardır. Ahaduhuma lugaviyyun vel âkharu istilahiyyun. Bu iki manadan bir tanesi lugavi manasıdır. Yani sözlük anlamı. Vel âkharu diğeri ise istilahiyyun, terim anlamıdır.
Ama ma'nahu lugaten, atfın sözlük anlamı, yani lügatta sözlükte şu anlama geliyor. Fehuve atıf el meylu. Meyletmek, yönelmek anlamına geliyor. Tekulu mesela söylersin. Atafe fulanun ala fulanin, yani atafe yani male. Male fulanun ila malinne. Bir kişi, yani falanca kişi falancaya meyletti. Ona meyletti anlamına geliyor. Bu sözü kullanıyorsun. Turidu ve kastediyorsun. Ente yani sen kastediyorsun. Ennehu bu falanca kişi male meyletmiş. İleyhi yani bu falanca kişiye meyletmiş. Ve eşfeka aleyhi ve eşfeka bu falanca kişi şefkat etmiş, acımış. Aleyhi bu falanca kişiye acımış. Bu anlamda kullanıyorsun. Sözlükte işte meyletmek anlamına geliyor atıf. Ve emmel atfu fil istilahi, atıf istilah anlamında, istilahta yani terim anlam olarak şu anlamı ifade ediyor atıf. Fehuve kısmani, istilahta atıf iki kısma ayrılıyor. Zaten metinde belirtmiştik. El evvelu birincisi atful beyani, atf beyandır. Ve thani ikincisi de atfun nesaki. Atfun nesak. Yani atful beyan, yani atfun ala sebilil beyan, yani ala cihetil beyan. Ca'e Zeydun ehuke mesela. Orada ehuke o Zeydun'dan Zeydun'u açıklıyor, beyan ediyor yani. O ehuke'yi biz Zeyd'e meylettiriyoruz, atfın meylettiriyoruz ama ala cihetil beyan açıklıyoruz. O Zeyd hangisidir? Ehuke kardeşim. Ve thani ikincisi atfun nesaki, yani atfun bil hurufi yani. Bu saydığımız 10 tane harf olan vav, fe, thümme, ev, em, imme, bel, la, lakin, hatta. Bunlardan sonra bunlarla yapılan atıftır. Bunlardan sonra bir kelime geliyor. O kelimeyi kendilerinden önceki kelimeye atfetmeye yarıyorlar bunlar. Bu atıf harfleri. Şimdi her birini ayrı ayrı anlatacak. İlk etapta atfül beyan anlatacak. Sonra atfül nesaki anlatacak. Buna leffun ve neşrun murattebun diyoruz. Yani sarıyor sonra neşrediyor. Fe emme atful beyani, atful beyana gelince fehuve bu atful beyan şudur. Et-tabi'u, tabi'tir. Mesela ca'eni Muhammedun ebuke örnek üzerine konuşalım. Bu ebuke Muhammedun'a tabidir. Bakın Muhammedun merfu'tur. Ebuke de merfu'tur. Yani ikisi sonuçta merfu'tur. Ha bunun rafası damme iledir. Bunun da rafası vav iledir. Ama sonuçta ikisi de merfu'tur. İşte atfu beyan tabi'tir. Bu mübeyyene, açıklanana tabi'tir. Metbu'a tabidir.
El camidu ve aynı zamanda camittir. Bakın ebuke camittir, müştak değildir. O el muvaddihu ve açıklayıcıdır. Li metbu'ihi, metbu'unu açıklayandır. İşte cani Muhammedun, hangi Muhammed? Ebuke. Senin baban olan Muhammed. Ebuke işte Muhammed'un da Muhammed'unu açıklıyor. Aslında şöyle diyeyim. Bu metbu' marife ise atben onu tarif eder. Ona tevdih faydası verir. Onu açıklar. Ama bu metbu' nekira ise bu atben onu ne yapar? Tahsis eder. Ortaklarını azaltır. Onu biraz haslık ona kazandırır. Onu marife yaklaştırır. Demek atben et-tabi'u tabi'tir. El camidu camittir, yani müştak değildir. Yani ism faal, ism mef'ul, sıfat müşebbe, ef'al tafdil falan değildir. El muvaddihu ve açıklayandır. Li metbu'ihi, metbu'unu açıklayandır. Bak metbu' budur, bu da tabi'tir. Metbu'unu açıklıyor fil maarifi, marifelerde. Eğer metbu' marife ise atfu beyan geldiğinde onu tevdih ediyor, onu açıklıyor. El muhassisu ve bu atfu beyan aynı zamanda el muhassisu tahsis ediyor. Yani ortakları azaltıyor. Lehu, o metbu için ortakları azaltıyor. Onu tahsis, onu has kılıyor. Bu da fin nekirati, bu da nekirelerde geçerlidir. Bu da nekirelerde söz konusudur. Nekire örnek min ma'in sadidin, bak sadidin o ma'in için sıfattır. Pardon, atfu beyandır ve ne yapıyor? Onu tahsis ediyor, ortaklarını azaltıyor. Örnek veriyor. Femithalu atfil beyani fil maarifi, marifelerde atfu beyana örnek, marifede atfu beyanın örneği caeni Muhammedun ebuke. Caeni Muhammedun. Cae fiil nun kayyı mef'ul, Muhammedun faildir. Ebuke de Muhammedun'a atfu beyan oluyor. Muhammedun için atfu beyandır. Ve bu Ebuke Muhammedun'a tabidir. İ'rab bakımından gördüğünüz gibi bu Muhammedun metbu' marife olduğu için Ebuke onu tevdih etmiştir, onu açıklamıştır. Örneğimizi açıklıyor. Diyor fe Ebuke, buradaki Ebuke atfu beyanin, atfu beyandır ala Muhammedin. Muhammedun için atfu beyandır. Ve kilahuma marifetun. Her ikisi de marifedir. Bu tevdih faydası verdi.
Ve thani ikincisi fil misali ve thani fil misali örnekteki ikinci Muhammedun Ebuke örneğimizdir. Bu Muhammedun Ebuke örneğinde ikincisi yani bu Ebuke, bak ok işareti getirmişiz, bu Ebuke muvaddihun açıklıyor lil evveli birincisini, yani bu örnekteki birincisi yani Muhammedun'u açıklıyor, onu tevdih ediyor. Bu her ikisi marife. Ve misaluhu fin nekirati, nekirelerde örnek at misaluhu misalu atf ben. Bu atf benin nekirelerdeki örneği kavluhu teala şu ayet-i kerime min ma'in sadidin. Bu sadidin ma'in kelimesi için atfül beyan oluyor. Onu açıklıyor. Ve aynı zamanda da ortaklar azaltıyor. Onu tahsis ediyor, haslık kazandırıyor. Bakın burada metbu' nekiredir. Bu atf beyan ona tahsis faydası sağlamıştır. Diyor, örneğimizi açıklıyor. Diyor. Evet. Fe sadidun, bu sadid atf beyanin, atf beyandır. Ala ma'in. O ma'in kelimesine ne oluyor? Onun için atf beyan oluyor. Ve kilahuma nekiratun. Ve her ikisi de nedirler? Nekiradırlar. Ve thani fil misali, örnekteki ikincisi yani ma'in sadidin, o sadidin muhassisun tahsis edicidir, tahsis edicidir. Lil evveli birincisi için yani ma'in için tahsis edicidir. Onun ortaklarını azaltıyor. Evet. Geldik ve emma atfun nesakim. Burada kalsın. Bunu da inşallah bir sonraki dersimizde işleriz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.